Bir diğer ödülümüzün sahibi kurumumuz.
Bir sonraki ödülüm, ödülümüz gerçekten çok çok kıymetli. Bu da hem e-Safe'e bize kapılarını açan, aynı zamanda Türkiye'nin de karargah konumunda olan bir kampüse gelsin efendim. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na gelsin.
Alkışlarla efendim Sayın Başkan'ı buraya rica edelim. Kurum da yabancı değil Sayın Bakan, değil mi? <laughs> Hiç mi? Sayın Başkanım, veren olarak konuştunuz ama alan olarak konuşmadınız. Ödül almak nasıl bir şey?
Evet, biz de bu ödülü takdir ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Burası e, siber güvenliğin sizin de ifade ettiğiniz gibi hem kalesi hem evi. Her zaman sizleri bekliyoruz efendim. Teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum Sayın.